Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün traktörümüzün çeki demirinin şu üst kısmındaki şu demir kırıldı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Buna daha güzel şöyle elle tutmalı bir tane demir yapacağım şöyle. Dilerseniz hep birlikte yapalım. Böyle bir video olmuş olsun. Önce zımparayla şunun küfünü bir çıkartalım. Bir temizleyelim şöyle. Tamam ya. Fena değil. Şimdi bunu bükelim. Metremizi bir alalım. Önce bir ölçelim. Şöyle bir on santim idare eder. Evet, güzel. Şöyle bir kalınlığı kaçmış? üç. yedi <clears throat> santim. üç buçuk üç buçuk gitmemiz lazım. üç buçuk, üç buçuk da bu tarafa. yedi, üç de burası on. üç buçuk, üç santim gitsek yeter. Hadi bakalım. Şu çekiç yok muydu ya? Şunu alalım. Metremizi alalım. Mengenemize gidelim. Bir tane kalem alalım da işaretleyelim ya. Kalem olacak burada. Şuradan bükeceğiz. Daha sonra beş santim gideceğiz. sekiz şuradan bükeceğiz. Şurası yeterli. Sonra tekrar bir üç santim yirmi beş. Buradan da keseceğiz.
Arkadaşlar şu şekilde büktüm. Şimdi bunu buraya böyle kaynatacağız. Yalnız biraz bunun kesilmesi lazım. Evet, kaynak işlemi bitti arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir şey oldu. Şimdi bir de buna boya sıkalım. Gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.